Hepimiz birlikte ücretsiz star hediyesi varmış. Ben bugün öğrendim ve bunu tabletten ve telefondan yapabiliyorsunuz ama bilgisayardan yapamıyorsunuz. Ben ana hesabımı aldım. Babamın hesabını alacağım. Ekrana koyabilirsem koyarım.
Evet arkadaşlar, şu anda kendi hesabımdan da yapmaya çalışacağım biraz sonra. Sadece size hemen bu linki vermek istedik çünkü sınırlı sürede değil mi Bero?
Aynen, sınırlı sürede.
Yani biz denedik hem Bero'nun hesabından hem şu anda kendi hesabımızdan da o video ekran görüntüsünü koymaya çalışacağız. Bir problem yok arkadaşlar. Ücretsiz rastgele star hediyesi veriliyor. Sakın kaçırmayın. Bedavaya belki de çok güzel bir
Karakter çıkarabilirsiniz.
kesinlikle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bizleri ne yapıyorsunuz?
Like atıp ve abone oluyorsunuz.
Evet, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz Bero o zaman? Linki açıklama kısmına biz bırakırız.
Evet, veya yoruma da bırakabiliriz.
Yorumlara da bırakırız. İki yere de bırakmaya çalışacağız arkadaşlar. Dediğimiz gibi tabletten veya telefondan oluyor. Bilgisayardan biz denedik, yapamadık. Biz size şimdi siteyi de göstereceğiz. Göster Bero.
Şöyle B.
Evet arkadaşlar, normalde bu şekilde bir linki bıraktığımız zaman böyle bir yere gireceksiniz. Claim Star Drop tuşladın.
Buraya basıyorsunuz.
Evet. Buraya bastığınız zaman telefonunuzda ve tabletinizde direkt sizi Brawl Stars uygulamasına atacak değil mi Bero?
Ve size ödülü şu an almak istiyor musunuz diyecek.
Şu an al seçeneğini tuşlamanız gerekiyor.
Evet ve size rastgele star hediyesi veriyor.
Dediğim gibi şimdi biz kendi telefonumuzdan yapıp ekran görüntüsüne koymaya çalışacağız arkadaşlar. Bence kaçırmayın. Bedava nasılsa çok güzel bir hediye bile çıkabilir. Şimdi biz şu anda bilgisayarda yaptığımız için bir bilgisayardan tuşla bakalım Berat olacak mı?
Böyle oluyor.
Evet, buradan olmuyor arkadaşlar biz basınca ama telefon ve tabletten olacak. Şimdi onun ekran görüntüsüne yapabilirsek geçelim.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesaba girdim.
Bu arada bu hesap benim hesabım değil arkadaşlar. Berat'ın annesinin hesabı. Ben kendi hesabımdan giremedim. Burada da ücretsiz hediyemiz varmış. Onu açalım.
Açtık. Ender çıktı. Yine en kötüsü ve en şanssızıyız.
Ah be, olmuyor ya. Bir türlü efsanevi vermiyor dostum.
Efsanevi verirse karakter çıksa çok iyi olur.
Evet, şimdi açıklamaya size bıraktığımız linke tuşlayacaksınız.
Atıyor.
Açıklama kısmına verdiğimiz linke tuşladığınız zaman
Böyle bir yere atıyor.
burada arkadaşlar Star Drop'u talep edin diyeceksiniz.
Ve burada aça basacaksınız.
Direkt sizi Brawl Stars'ın ekranına yönlendirecek ve ödülü arkadaşlar sınırlı sürede lütfen ödülleri kaçırmayalım.
Al diyorsunuz. O
Çok efsanevi şeyler çıkan arkadaşlarımız da var. Özellikle Berat'ın bir arkadaşına çok güzel bir karakter çıkmıştı.
Cordelius çıkmıştı. Cordelius.
Oo, bakalım.
Efsanevi karakter.
Al diyorum. Al diyelim mi Berat?
Al diyelim bakalım.
Evet.
Ender, Ender.
Ender.
Ya vallahi Ender çıktı.
Ender. Ah be. Dokun.
Şansımız çok yine çok çok yine çok kötü.
Bizim şansımız yok arkadaşlar ya. Oh. Neyse, en azından ne yapmış olduk Bero arkadaşlara?
Ha,
Belki diğer arkadaşlarımız çok şanslıdır.
evet. Cordelius falan efsanevi karakterler de çıkarabilirler.
Umarım en güzel karakterler sizlere çıkar arkadaşlar.
Amin.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Like atıp ve abone oluyorsunuz.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.